Üzme kendini bu kadar. O arsa tek şansın değil.
Ama hayalimdeki yerde.
Hayalin o çocuklara yurt vermekti. Tesis kurmak. Hemen vazgeçme Banu. O kadar büyük bir arazi inşa etmek zorunda değilsin. Yeni bir projeyle daha küçük bir alana inşaat yaptırırsın. Daha küçük çaplı bir proje olur. Ama olur. Zamanla istediğin kadar büyütürsün.
Buna gücün var mı sence?
Yani küçük çaplı bir projeye ben destek olabilirim. Ama bu haliyle artık mümkün değil. Hemen vazgeçme. Orası olmazsa başka bir yer olur. Durumumuza uygun seçeneği kendimiz yaratalım.
Efendim anne.
Neredesin? Can geldi. Hadi seni bekliyoruz.
Şimdi dışarıdayım. Biraz hava almaya çıktım. Gelirim bir saate kadar. Tamam mı?
Tamam.
İyi, hadi görüşürüz. Şurada sağda uygun bir yerde ineyim. Öyle vereyim, üstü kalsın.
Projenin kapsamını küçültsek bile şu günlerde altından kalkabilir miyiz emin değilim. Ya ben o çocuklara söz verdim Can. Sözümü tutamadım.
Sana bu işi tek başıma üstlenirim. Verdiğin sözünü yerine getiririm demek çok isterdim. Keşke diyebilseydim. Ama Barış'ın bize yaşattıkları yüzünden biz de sarsıldık biliyorsun. Lütfen bana biraz zaman ver. Bir tek bunu rica ediyorum senden.
Şu anda en pahalı şey zaman bizim için. Zamanla her şey daha kötü olacak biliyorum.
Gördüğün gibi artık kimsenin içini rahatlatacak bir söz bulamıyorum. Galiba Banu haklı. Hoş geldin.